E abi şimdi sen diyorsun ki ben çok profesyonelim. Her oyunu kazanırım mı diyorsun?
Hayır. Ne, ne oldu yarram tutarsın böyle amcık ağzı seni.
Orayı keserim diye yapmıştım. Orospu evladı.
<laughs>
Ben buraya ekleyeceğim şimdi, çok komik bir an olacak.
Hayır.
Evet. Şimdi buraya ekleyeceğimi söylediğim kısmı da bana şöyle ciddi oynanacak bir karakter lazım.
Ying. Hepimizi kör et de sikmeyeyim. Evet. Glaz ne yapıyorsun amına koyayım? Yani bunu kıramadığımız sürece hiçbir işe yaramaz onu atman amına koyayım. Atla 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 atla. Atla atla. Bir daha at flash sonra.
Attım.
Amına koyayım senin. Koruyorum kur.
Kuruyorum koru.
Koruyorum kur.
Ya öldüm amına koyayım.
Cheat mean jump scare. Pencere. Ah aç. Dur. Amına koyayım senin. Geri zekalı.
Ki mal gibi oynuyor.
Allah Allah.
Burayı keseyim de ben.
Drone sırasında A F K kalanları götten ya.
Bekle, bir fikrim var. Sağ ol ya.
Koş amına koyayım burada vur şunu. Tuzağa bastım amına koyayım, adamla bakışıyorum.
Cu'ya bastı ya.
Havuzda bir anime kızı mı? Uyan salak, ben göldeki bir panzerim.
Bu traplerin hiçbiri patlamayacak değil mi ya?
Ya buradan geliyorlar.
Hepsini yediler lan.
Ama Mountain var.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Öl lan, silahım vurmuyor mu hiç amına koyayım?
Düştü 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 düştü.
Silahım boncuk da atmıyor, tükürüyor amına koyayım adamlara.
Aslında hareket sensörü gibi bir şey olsa oyunda bayağı iyi olur ya. Nice. Giriş engelleme.
Low H P okey.
Kuruyor.
Kuruyor. Amına koyayım samuray. <laughs> Samuray kıyafeti koymak kimin fikriydi ya?
Benim değil.
Ben de değil. Üç kişiden birisinin aklına samuray şeyi koymak geldi. Ben değilim.
Ne alsam?
Özgür de değil. Webcam'imiz olsak webcam'e doğru dönerdik. Erkekleri öldüreceğiz diyen feminist toplantısında e bizi kim sikecek diye sorduğum için feminizmden atıldım. Allah razı olsun, ne kadar siksek hakkını ödeyemeyiz.
Onun fotoğrafını da bulmaya uğraşacağım. Orospu evladı. İşaretlesene, arka arka arka. Orada.
Çok ses yapıyorum yürürken amına koyayım.
Nice. Nice.
Seks bitli bombu. Sirat onu atarsın. Seni kurtarmıyor.
Ya orospu evladı.
Ne oldu?
Vurdu bana ya.
Bu kim?
Seconds. Be advised your drone has located a bomb.
A e. Heh.
Ah.
Nerede adam?
Ya karını s**eyim. Ha vurdum aynı anda.
Four eliminated.
Oh.
Ne oluyor amına koyayım? Ya beni arkamdan vuran aptal orospu evladı sen misin?
Hayır hayır, ben Frost'u vuruyordum.
Ya anasını sikeyim o aptal orospu çocuğu kimse ya. Muhit var. Atla içeri, atla, kimse yok orada.
Defuser is no longer in your
Öldüm. Aaaa!
You got this mean?
<laughs> Adam bu teldi seni durum.
Mouse'u takip ettirip beni mute'layacaksın.
Onu sen yapıp bana atsana ya.
Güm. Hayır.
O zaman istemiyorum.
Kendimi nasıl mute'layayım?
Patlıyor bir de değil.
<laughs> Dit.
<laughs>
<laughs> Patladı kardeşim, yavaş ya. Bu kadar hızlı patladı ki hatta göremedik yani. Çıplak anime kız. Ha?
Heh.
Ben buradaki duvarı sevmedim ya.
Yakar top oynayalım mı?
down to ten.